AK Parti 1. Sıra Belediye Meclis Üyesi adayı Mehmet Dönmez, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle İskenderunlu kadınları Aile ve Sosyal Politikalar Eski Bakanı ve AK Parti Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan adayı Fatma Şahin'le buluşturdu. Mensubu bulunduğu partisi için her türlü özveri ve fedakarlığı gösteren Dönmez'in bu organizasyonu tüm bayanlar tarafından takdirle karşılandı. Yelken Kulübü'nde düzenlenen akşam yemeğiyle gerçekleştirilen etkinliğe Aile ve Sosyal Politikalar Eski Bakanı ve aynı zamanda AK Parti Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatma Şahin, AK Parti Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sadullah Ergin, AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, İskenderun Belediye Başkan Adayı Seyfi Dingil, AK Parti 1. Sıra Belediye Meclis Üyesi Mehmet Dönmez, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Gül Nalcı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte İskenderunlu bayanlar katıldı. Geniş katılımın olduğu yemeğe ev sahipliği yaparak yine farklı bir organizasyona imza atan AK Parti 1. Sıra Belediye Meclis Üyesi adayı Mehmet Dönmez yaptığı konuşmada kadınların her şeyin en iyisine layık olduğunu belirtti. Kadının olduğu her yerde başarının olduğunu kaydeden Dönmez, cennet analarımızın ayağının altındadır sözünü de hatırlatarak kadınlarımızın toplum içinde ne kadar önemli olduğuna vurgu yaptı.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkan Adayım, çok değerli misafirler, hoş geldiniz. Bu coğrafyada kadın demek, sırtında taşıdığı mermiyle memleketin kaderini değiştiren demek. Bu coğrafyada kadın demek, pamuk tarlasında sırtına bağladığı bebeğiyle, alnının teriyle evinin ekmeğini çıkaran demek. Bu coğrafyada kadın demek, cennetin anahtarının ayaklarının altına gizlenen demek. Bu coğrafyada kadın demek, hayır duasını aldığımız, elini öptüğümüz ana demek. Tüm kadınlarımızın, başta annem ve eşim olmak üzere siz değerli dostlarım, Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Daha sonra konuşma kürsüsüne gelen Adalet Eski Bakanı ve AK Parti Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sadullah Ergin ise kadınlarımızın sadece 8 Mart'ta hatırlanmamaları gerektiğini, yılın her gününde onların hatırlanması gerektiğini kaydetti.
Çok değerli Bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi ile beraber Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle önce Antakya'da, sonra İskenderun'umuzda değişik programlara katıldık. Gerçekten çok verimli çalışmalar oldu. Bu akşam sizlere de bu vesileyle bir hitap etmek, sizlerle bir hemhal olmak için bir aradayız. Ben öncelikle 8 Mart gününüzü tebrik ediyorum ama oraya bir şerh düşüyorum. 365 günde bir gün istemiyoruz. 365 günün her birinin bu idrakle geçmesi ve kadınlarımızın toplumda hak ettiği yere gelmesi temel dileğimiz. Bu açıdan bu sadece temenni etmekle olacak bir şey değil. Yasalar çıkartmakla olacak bir şey değil. 2010'da anayasamızı değiştirmiştik malumunuz. Kadınlar için yapılacak pozitif ayrımcılığın, kanunlarda böyle düzenlemeler yapmanın anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olarak yorumlanamayacağı hükmünü getirmiştik. Bu şu demek, meclis kadınlar için özel kanunlar yapacak ve yapılan bu düzenlemeler eşitlik ilkesine aykırıdır diyerek iptal cihetine gidilemeyecek demek. Ancak bizim bu idraki, bu anlayışı aile içerisinde çocuklarımızla olan ilişkilerimizde ortaya koymamız lazım. Okullarımızda eğitim aşamalarında bu düşünceyi yerleştirmemiz lazım. Hayatın her aşamasında, her evresinde bu anlayışı yerleştirmemiz gerekiyor. Bu açıdan bu bir süreç. Kanun yapmakla bir günde alışkanlıklar değişmiyor. Kültür hemen değişmiyor. Toplumsal refleksler hemen değişmiyor. O açıdan sosyolojik değişimler zamana ihtiyaç duyuyor ve zaman içerisinde bunların değişmesi mümkün olabiliyor. Kıymetli İskenderunlu kardeşlerim, 30 Mart günü yapılacak olan seçimlerde sadece belediye başkanı seçmeyeceğiz. Aynı zamanda 11 yıldır ülkemizde sürmekte olan siyasi ve ekonomik istikrarın devam etmesine de karar vereceğiz. Çünkü Türkiye'nin taş üstüne taş koyduğu, eserler ürettiği bir 11 yıl var ki dünya üzerinde önemli mesafeler aldırttı bize. Türkiye'mizi inşa ettik. Beraberinde Hatay'ımıza önemli hizmetler getirdik. Sadece şu parametreyi sizlerle paylaşıp sözlerimi bitireceğim.
Siyasi istikrarın olmadığı 2002 ve öncesinde devletimiz 100 birim vergi topluyordu. Topladığı verginin 86 birimini faize harcıyordu. 100 TL vergi toplayıp 86 TL faize ödeme yaptığınızda 76 milyona kalan oran 14 birim. %14. Vergi gelirlerinin %14'üyle 76 milyon insanın ihtiyacını karşılama imkanınız olmaz. Bugün istikrarımız var. Yine 100 birim vergi toplandığında bunun sadece 15 birimi faize gidiyor. Kalan %85'i 76 milyona harcanıyor. İşte bu tabloyu kaybetmemek lazım. 2002 ile 2014 arasındaki bu fark siyasi ve ekonomik istikrarın farkı. Siyasi ve ekonomik istikrarımız korunur ise kamu gelirlerinin büyük bir kısmı doğrudan insanımıza harcanır. Aksi halde yüksek faizle borçlanır, bu ülkeyi faizcilere sömürtürüz. 2002 öncesinde SSK işçisi, SSK'lı vatandaşlarımız iki tane aspirin alabilmek için yarım gün kuyrukta bekliyorlardı. Bugün tüm vatandaşlarımız 76 milyon her bir birey ihtiyaç olması halinde ambulans uçakla, ambulans helikopterle hastanelere taşınıyor. 2002 ile 2014'ün farkı bu. Tekrardan 2002 öncesine dönmemek adına 30 Mart günü hem dualarınızı hem desteklerinizi beklediğimi ifade ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Yemekte son olarak konuşan Aile ve Sosyal Politikalar Eski Bakanı ve AK Parti Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatma Şahin, kadınlarımızın toplumun temel taşları olduğunu söyledi. Kendi bakanlığı döneminde kadınlarımızın tüm sorunlarını çözmek adına önemli çaba ve gayret gösterdiklerinin altını çizen Şahin, kadınların dünyanın nesnesi olarak değil, öznesi olacağını ifade etti. Kadınsız demokrasi olmaz, kadınsız kalkınma olmaz ifadelerini kullanan Bakan Şahin, tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarken bu buluşmayı gerçekleştiren Mehmet Dönmez'e de teşekkür etti.
Sayın Milletvekili arkadaşlarım, değerli belediye başkan adayımız ve İskenderun'un sevgili kadınları, anaları, kız kardeşlerim, hepinize afiyet olsun diyorum. Bugün bize gösterdiğiniz bu ev sahipliğinden dolayı, bu coşkudan dolayı, bu heyecandan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Gaziantep İskenderun hattını biliyorsunuz. Çok sıcak bir hattır. Kardeşlik hakkıdır. Her hafta sonu benim şehrimin yarısı İskenderun'da sıcak denizlere Gaziantep'ten gelir. Ortak ailelerimiz var. Komşu hakkı var. Bir ve beraber olan ve bu mesafeyi gönül yakınlığıyla daraltan bir İskenderun var, bir Hatay var. O yüzden bir medeniyet şehri olan İskenderun'da, bir kültür şehri olan İstanbul'da, İskenderun'da, bir tarih şehri olan İskenderun'da aranızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Şehri bilerek söylüyorum çünkü bu nüfus muhteşem bir enerji, muhteşem bir kapasite var. Değerli kardeşlerim, zamanın ruhu çok önemli. Değişim ve dönüşüm çok çok önemli. Biz dünya siyasi tarihine baktığımız zaman, Türk siyasi tarihine baktığımız zaman bu süreçte hangi evreleri geçirdik? Hangi çağlar atladık? Tarım, sanayi, bu çağları hep ıskaladık. Şimdi yeni bir dönemdeyiz. Yeni bir çağ var. Bu çağın adı bilgi ve teknoloji çağı. Bu çağın adı bilgi toplumu olmak. Bu çağın adı akıllı ekonomi olmak. Peki akıllı ekonomi nasıl olacağız? Bilgi ve teknoloji çağını nasıl yakalayacağız dediğimiz sorunun cevabı. 76 milyon kadın erkek diye ayırt etmeden, yaşlı genç diye ayırt etmeden, engelli engelsiz diye ayırt etmeden, her bir bireyin temel hak ve özgürlüklerini, demokrasisini, hukuk devletini ve kalkınma hamlesinin bir parçası yapmamız gerekiyor. O yüzden akıllı ekonomi olacaksa önce aklımızı kullanacağız. Toplumun yarısı olan kadınlar, muhteşem bir potansiyel var. Muhteşem bir duygusal zeka var. Analığın getirdiği bir sevgi, bir şefkat, bir sabır var. Empati var. Hoşgörü var. Ve zamanın ruhuna baktığınız zaman artık modern ve çağdaş dünya bu değerler üzerine yükseliyor. Sevgini, kardeşliğini, cesaretini, enerjini birleştirerek kalkınma yolculuğuna kadınıyla erkeğiyle beraber giden bir Türkiye, bir İskenderun, bir Hatay bunu başaracaktır inşallah. O yüzden biz yola çıkarken Başbakanımızın liderliğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Kadın, erkek, yaşlı, genç, engelli, engelsiz hiç kimse arasında ayrımcılık yapmayacağız dedik. Herkes birinci sınıf vatandaş olacak dedik. Tam adalet, tam kalkınmayı sağlayacağız dedik. Ve öncelikle bu yolculukta Bizim medeniyetimiz, bizim inancımız, bizim bütün değerlerimiz, bütün yolculuğumuz zaten kadın erkek beraber giden bir yolculuktur. Cumhuriyeti beraber kurmuşuz. Cumhuriyeti kuran irade Mustafa Kemal Atatürk %4'le Kurtuluş Savaşı mücadelesinde cephesiyle cephesini taşıyan, burada hastanede görev yapan, erkeğiyle birebir bu Kurtuluş Savaşı mücadelesi veren kadınlara demiş ki gel karar alma mekanizmasında ol ve %4'le meclis açılmış. 1923. 1923'te dünyada böyle bir örnek yok. 1923'ün dünyasında kadının bu kadar itibarı ve değeri de yok. Ama verilen o mücadele, yapılan çalışma hak ettiği şekilde değerlendirilmiş ve Cumhuriyet beraber kurulmuş. Bu Cumhuriyet'in kuruluşundan üzerinden aylar, yıllar, 10 yıllar, 79 yıl geçmiş. Bir arpa boyu kadar gidememiş. %4'ü %5 yapamamış. Değerli arkadaşlarım, o yüzden biz hamasetle, popülizmle değil, rakamlarla, icraatlarla diyor ya, ben lafa değil icraata bakarım. Biz lafa değil icraata bakarak bu yola çıktık. Ve dedik ki AK Parti'yi kuran irade, Sayın Başbakanımız ve ekibi, <coughs> bu yolculuk, bu kalkınma yolculuğu kadın erkek beraber gidecektir. Kadınlar bütün karar alma mekanizmasında yer alacak dedi. Önce insan diye çıktık ama Başbakanım dedi ki biz erkek ve kadın arasında ancak bir ayrımcılık yaparız dedi. O da pozitif ayrımcılıktır dedi değerli arkadaşlar. O yüzden 10. maddeyi değiştirdik. Anayasayı, yasaları, bütün hepsini kadının lehine dönüştürdük. Çünkü çerçeve çok önemliydi. Yasal altyapı çok önemliydi. Yasanın dilini, yasanın mevzuatın altyapısını mutlaka eşitlik üzerine, temel hak ve özgürlükler üzerine güçlendirmemiz ve kalkınmayı başarmamız gerekiyor. Sayın Başbakanımız talimat verdi. Ama bu iş bir ekip işi. Özellikle hukuk devleti, demokratikleşme, adalet duygusu bir ekip işi. Yola çıkarken biz Gaziantep'te kurucu olduk. Burada kurucu olan arkadaşlarımız var. Sayın Bakanım, Adalet Bakanım da o burada kurucu oldu. Bu yolculuğa çıktığımız zaman Grup Başkan Vekiliğiyle bu yolculuğa çıktım. O yasaların hepsine şahitlik eden bir kardeşinizim. Verilen bütün mücadelenin içinde olan bir kardeşinizim. Hepsini yaşadım. Nasıl mücadele edildiğini, nasıl birebir mücadele edildiğini yaşadım. Anayasa ve yasa, Türk Ceza Kanunu kadının lehine 35 yıl sonra değiştirilebildi. Çalışma hayatı. 2003'te çalışma hayatı ile ilgili doğum izni, süt izni ilk kez Avrupa Birliği standartlarına getirildi. Neden daha önce yapılmadı? Neden dünyadaki değişim dönüşüm okunmadı? Neden bu irade 2003'e kadar tecelli etmedi? Bu çok önemlidir. O yüzden biz nereden nereye geldik? İstikametimiz nedir? Nereye gidiyoruz dediğimiz noktada kadın bizim en önemli ana damarımız, mimarımızdır. Çünkü değişim ve dönüşüm kadınla başlar. O yüzden eğitimde önce kadın, sağlıkta önce kadın, emniyette önce kadın, adalette önce kadın dedim. Bütün yasal altyapımızı buna göre yeniden yapılandırdık. Eğitim, cehaletle savaş. Öyle bir inançtan geliyoruz ki biz, bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen bir inanç. Kız çocukları canlı canlı gömülürken, toprağa gömülürken oradan çıkan bir inanç var, bir medeniyet var, bir tarih var. Eşitlik üzerine konulan bir anlayış var. O yüzden eğitim şart dedim. Biz fırsat eşitliği vereceğiz. Zengin fakir ayrımı yapmadan, işçi memur ayrımı yapmadan, çiftçi esnaf ayrımı yapmadan, bütün çocuklarımız, kız çocuklarını erkek çocuklarından ayırt etmeden bu kalkınma yolculuğunda önce beraber bu yola çıkartacağız dedim. Yapılan birçok kampanya, Haydi Kızlar Okula kampanyası, Anne Kız Ben Okuldayız kampanyası, Baba Beni Okula Gönder kampanyası. Başardık. Artık benim ülkemde kızlar ve erkekler %98,5 eşit bir şekilde eğitim hakkına AK Parti ile beraber ulaşmış oldu değerli arkadaşlar. Temel eğitimde 68'i yakaladık. Üniversiteye giden kız öğrenci sayımız 10 yıl önce bu yolculuğa çıktığımızda %14'tü.
Şimdi kaç biliyor musunuz? %40'lara yaklaştı. %40, %14'ten %40'a geldi. O yüzden eğitimle ilgili bütün fırsat eşitliğini verip kızlarımızın önündeki bütün engelleri kaldırıp dünyayı okumalarını, dünyadaki bütün değişimi ve dönüşümü görmelerini ve buradaki kendilerine açılan alanı çok iyi doldurmaları gerekiyor. Önce sağlık dedik ya, aslında bunu siz kendi hayatınızda yaşadınız. Anne ve bebek ölüm hızı oranları. Geldiğimizde Avrupa Birliği ülkelerinin en kötüsüydük. Çünkü hastaneler birleştirememiş, sağlıkta dönüşüm yapılamamış. Çünkü benim kırsaldaki anam yolda doğum yapıyor, ya kendi ölüyor ya bebeği ölüyor. Bu devam edemez dedi. Doğumla ilgili süreçte eğer kırsaldaysa şartlı sağlık desteği verdi. Anneye verdi. Hastanede doğum yapmayı teşvik etti. Hastanede doğum yaparsa ekstra para verdi. Kırsaldan gelip şehirde kalmasıyla ilgili bütün masrafları biz gerçekleştirdik. Nasıl bir sonuçla şu anda karşı karşıyayız biliyor musunuz? Dünya Sağlık Örgütü bunu söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki Türkiye bütün diğer ülkelere örnek olmuştur. Anne ve bebek ölüm hızı oranlarını %79 azaltmış ve Avrupa Birliği standartlarını yakalamıştır diyor değerli arkadaşlar. Eğitimi ve sağlığı gerçekleştirdik. Artık kızlarımız birey oluyor. Kendi yaşantısıyla ilgili kendi kararlarını veriyor. Ama üçüncü aşama çok çok önemli. Ekonomi, istihdam, çalışma hayatı. Onların gücünü kalkınmanın bir parçası yapabilmek. 2008'de dünyada büyük bir kriz var. Bütün Avrupa 1929'dan sonra en büyük iktisadi krizi yaşıyor. Benim ülkemde bir yasa çıktı. İstihdam yasası. İstihdam yasasında bir madde var. Diyor ki eğer kadın ve genç çalıştırırsa ben diyor işveren payını devlet olarak ben ödeyeceğim diyor. Bu madde çıktıktan sonra, bu alan, bu fırsat eşitliği, pozitif ayrımcılık sağlandıktan sonra şu an istihdamdaki kadın oranımız şeytanın bacağını kırdık ve ilk kez %30'ların üzerine çıktık. Hayırlı olsun değerli arkadaşlar. Ama bitmedi. Biz bir taraftan aklımızı ekonominin içinde kullanacağız ama bir taraftan biz anayız.
Çünkü toplum yaşlanıyor. Genç, dinamik bir topluma ihtiyacımız var. Kalkınmanın özü biri. Bizim o yüzden bir taraftan kariyer yapıp bir taraftan çocuk yapabilecek altyapı oluşturmamız lazım. Bu nasıl olacak? Sosyal politikalar, sosyal destek, çalışma hayatındaki kadının hayatını kolaylaştırma, doğum izni ve süt iznindeki gelişmeleri takip etme, esnek çalışma modeli, yarı zamanlı çalışmada gidip istediği zaman çalışıp ama sosyal güvencesinin de esnek şekilde olmayıp tam zamanlı hale dönüştürecek bir çalışma hayatı. Çocuk ve kreş destekleri, yaşlı bakımı, engelli bakımı. Bu destek mekanizmalarını koyduğunuz zaman işte kadın uzun sürekli çalışma hayatında kalabilecek. O yüzden Başbakanımın başkanlığında bir toplantı yaptık. Ali Babacan Bakanımız, Maliye Bakanımız, hep beraber Kalkınma Bakanımız, biz nasıl bu gücü daha kuvvetli kullanacağız? Nasıl hem kariyer hem çocuk yapabilmenin altyapısını çalışacağız dedik. Kocaman bir paketi hazırladık. Allah'ın izniyle benim şu anda teslim ettim. Yeni bakanımız, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız bunu hayata geçirerek kadınlarımıza da bu müjdeyi inşallah en kısa sürede verecek. İstihdam ve kadın çok önemli. Ama bir şey daha var. Masada biz beraber olacağız. Kadınlar adına verilen, konuşulan masada yalnızca erkekler konuşuyorsa, damdan düşenler dinlenmiyorsa, sorunun parçası olan çözümün bir parçası olmuyorsa, yani karar mekanizmalarını eğer sen kadını taşıyamıyorsan, bu eksik demokrasidir. Kalkınma bu şekilde olmaz. O yüzden biz Genel Merkez Kadın Kolu Başkanlığı yaptığım sırada Başbakanım talimat verdi. Bütün şehirlere bir genelge gönderdi. Biz dedik meclis üyeliklerinde mutlaka her dördün içine bir kadın ve bir genç koyacağız. Çünkü demokrasi yerelde başlar, çünkü kalkınma yerelde başlar dedi. Ve ilk kez %0,5'ten 10 kat artırarak %5 ulaştı. Ama şimdi önümüzdeki 30 Mart'ta Allah'ın izniyle bu %100 artarak bu yolculuk devam edecek. Niye önemli? Gelişmiş modern ülkeler incelediğiniz zaman kadınlar önce kendi meclisinde yetişiyor. Kendi mahallesinde, kendi eyaletinde yetişiyor. O kendini parlamentoya taşıyor. O yüzden bunu tersine çevirmemiz ve mutlaka kadınlarımızı kendi yerelinde güçlü bir şekilde hayata geçirmemiz gerekiyor dedik. Parlamentoda kadın oranı. Dedim ya Mustafa Kemal Atatürk 4'le başlattı diye.
Şu andaki oranımız ilk kez %19 oldu, %14 oldu ve bu AK Parti döneminde bu başarıldı. Ama bir cinsin bir yerde temsil edilebilmesi için en az %30'u yakalamamız gerekiyor. Allah'ın izniyle Hatay'da da İskenderun'da da yeni seçimlerde kadının sesi, kadının nefesi çok daha güçlü bir şekilde yerini bulacaktır inşallah.